Merhaba arkadaşlar. Şimdi bundan önceki videomuzda biz İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kültür, medeniyeti, hukuk konusuna kadar gelmiştik. Mümkünse bu videoda hızlı bir şekilde kültür medeniyetinin son konularını anlatacağım. Ve artık bu üniteyi bitirip soru çözmeniz adına da sonlandırmış olacağım. Bu konunun konu anlatımını sonlandırmış olacağım. Şimdi hukuk anlayışıyla devam ediyoruz. Öncekileri hızlı bir şekilde tekrar etmek isterdim ama birazcık zamanım kısıtlı olduğundan tekrar etmeden devam etmek zorundayım. Şimdi hikaye şöyle başlıyor. Türklerde kullanılan hukuk kuralları töre adı verilen sözlü hukuk kuralları. Yine kalemi aktif etmeyi unutmuşum. Bu sözlü hukuk kuralları halkın yaşayışından ortaya çıkan kurallar. Şimdi halk yaşayışından ortaya çıkıyor ya, o zaman bunun uygulanması için birisinin olması lazım. Ne yapıyor genelde Türk devletleri? Hakan tarafından uygulanmasını sağlıyor. Ama şimdi Hakan kuralları tam anlamıyla düzgün uygulamayabilir, kendi çıkarına göre döndürebilir, kendi istediği şekilde değiştirme şansına sahip olabilir. Şimdi bunu da engellemek gerekiyor. Çünkü hani o bizim yaşayış düzenimizden gelen bir şey olduğu için öyle zırta pırta değişmemesi gerekiyor kısaca. O yüzden ne yapıyor kurultayda? Denetleme işini yapıyor. Şimdi bu sistemde bu arkadaşların töre olarak algıladıkları, ortaya koydukları sözlü hukuk kuralları ikiye ayrılıyor. Bir, değiştirilebilir kurallar ki bu genel yaşam düzeni, işte göçebe hayattan yerleşik hayata geçmek, hayvancılıktan tarıma geçmek gibi düşünün. Bir de değiştirilemeyen kurallar var. Onlar da evrensel ahlak ilkeleri aslında. İyilik, adalet, insanlık, eşitlik ve faydalılık diye geçiyor. Yani şöyle diyor sistem, değiştirilemeyen kuralları asla ama asla ezemezsin, şey yapamazsın diyor. Ona karşı herhangi bir çalışma yapamazsın diyor. Eğer yaparsan ne oluyor? Ölümle cezalandırılıyorsun. Şimdi o yüzden Türklerdeki ölüm cezası ne? Aslında şuna ters olan her şey. İşte bir insanın canına kastetmek, malına zarar vermek, hırsızlık yapmak, yalan söylemek ama yalan söylemekten kastım devlete zarar verecek ya da topluma zarar verecek büyük yalanlardan bahsediyorum. Ya da işte tecavüz etmek, taciz etmek, zina yapmak, aldatmak, vatana ihanet etmek, isyan çıkarmak. Yani o değiştirilemeyen kanunlardaki iyiliğe, adalete, faydalılığa, eşitliğe, insanlığa tamamen ters bütün düzeni yapmak ölüm cezasıyla cezalandırılıyor. Zaten eğer bunlar yoksa, küçük suçlarsa o zaman da genelde 10 güne kadar oluyor. Kısa süreli hapis cezası hikayesi var. Şimdi enteresan nokta şu. Şimdi Türklerin büyük bir kısmı diyeyim. Niye büyük bir kısmı? Çünkü 3 tane devlet yerleşik hayata geçmiş. Onlarda biraz bir değişim var. Neredeyse hepsi hatta töreye göre hareket etmişler. Ama şimdi Uygurlar hatırlarsanız ilk kez yerleşik hayata geçendi. Şimdi yerleşik hayata geçince töreyi uyguluyor, okey, ama yeterli gelmiyor. Çünkü töre göçebe hayatın getirisi otomatikman yerleşik hayatta bazı eksik kurallar ortaya çıkıyor. Ne yapalım biz? O zaman biz bir kanun hazırlayalım diyorlar.
Şimdi ben buraya hatta hepsini yazmadım. Ticaret, icra, iflas, borçlar, medeni kanun falan derken hayatta karşılarına çıkabilecek her şeyi kanunlaştırmaya karar veriyorlar. Şimdi o yüzden hukuki anlamda Türkler arasındaki en gelişmiş devlettir Uygurlar. Hatta bile bir güzellik yapmışlardır. Noterlik denen sistemi ortaya koymuşlardır. Peki bu noterlik dediğimiz hikaye nedir derseniz, noterlikte bildiğiniz aslında günümüzde kullanılan herhangi bir belgenin resmiyete binmesini sağlayan sistem ilk kez Türklerde, Uygurlarda ortaya çıkıyor. Sonra ne yapıyorlar? Ya biz bu kanunları yazılı hale getirerek neden töremizi yazılı hale getirmiyoruz diyorlar. O yüzden töreyi de yazılı hale getirerek kullanmaya başlıyorlar ki töreyi yazılı hale getiren ilk Türk devleti olma özelliği taşıyor. Şimdi geldim din inanış kısmına. Bu çok önemli. Özellikle bize şey soruyorlar. Yani ÖSYM'nin en klasik sorusu. Türklerde Hristiyanlığı kabul eden devletler hangileri, İslamiyet'i kabul edenler hangileri tarzında çok soru geldi daha önce. Şimdi o yüzden şununla başlayacağız. Türklerde genel yaygın inanış Asya'daysa eğer gök tanrı. Ama Asya'dan yola çıktı, başka bölgeye gitti. Şimdi genelde Balkanlara ve Avrupa'ya gidenler Hristiyanlığa inanıyor. Kim var Hristiyanlığa inananlarda? Burada bir eksiğim var, onu da söyleyeceğim. Tuna Bulgarları, Avarlar, Peçenekler, Macarlar, Kıpçaklar, Uzlar, Sibirler, bir de Atilla'nın başında olduğu Avrupa Hun Devleti. Bunlar Hristiyan olmuşlar. Neden? Hepsi Balkanlarda ve Avrupa'da yaşadığı için. Diğer taraftan Museviliği kabul eden tek bir ülke var. Bunu da yine konuşmuştuk. Hazarlar. İslamiyet'i kabul edenler deyince orada 3 tane siyasi güçten bahsedeceğiz. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluk. İlk Türk devleti İtil Bulgarları. Aynı zamanda Oğuzlar, hatta Oğuzların Türkmen kolu da ne yapıyor? Müslümanlığı kabul ediyor. Ama mesela Budizm deyince sadece Budizm'de Tabgaçlar var. Ama mesela Budizm, Brahmanizm, Maniheizm, yani Çin'de etkili olan dinlerden deyince o zaman Uygur ve Türgiş ikisi de inanmış. Şimdi o yüzden bakıyorsun aslında bulundukları bölge, irtibatta oldukları devletler ve onların inanışlarıyla bağlantılı çıkıyor. O yüzden aslında bölge bir devletin hangi dine inanacağının ortaya çıkış sebebi. Şimdi hani en yaygın gök tanrı ya, en çok üzerinde durmamız gereken din aslında gök tanrı. Gök tanrı tek tanrılı bir din. Gökyüzünde bir tanrı olduğuna inanmışlar. Onu şekle şemale sokmamışlar gökyüzü sonsuz olduğu için. Putlaştırma yok yani. Aynı zamanda onun bu dünyaya gönderdiği her şeyin kıymetli olduğuna inanmışlar. Ölümden sonra da yaşama, yani cennet cehennem algısına inanmışlar. Şimdi bu sistemde gök tanrı içerisinde, bu sırada gök tanrı diyoruz, erkek olarak kafamızda bir şey canlanıyor. Ama bazı Türk toplumları onun bir kadın olduğuna inanmış. O yüzden de adına Umay demiş. Yani gök tanrıça.
Şimdi geldim en önemli kısma. Bu gök tanrı inancında iduk yersu düşüncesi var. Gökyüzünün ve yeryüzünün kutsallığı. Şimdi örneklendirelim. Doğalar kültü gökyüzü kutsallığı mesela. Ne demek? Gökyüzü cisimlerin kutsal sayılması. Ay, güneş, yıldızlar, bulutlar kutsal kabul ediliyor. Ki ülkeyi ikili teşkilata göre böldüklerinde doğu genelde güneşin doğduğu kent olan Ötüken merkezli oluyor. Ha, bu ne demek? Güneşin doğduğu yerde kutsal adam bulunur kafası demek. Devam ediyorum. Diğer taraftan ikincisi totem. Totem ise hayvanların ve bitkilerin kutsallığı, yani yeryüzü kutsallığı oluyor. Onlara zarar vermiyorlar, onlardan güç aldıklarına inanıyorlar. Ama bir de şey var, bu da güzel bir şey, bizim hala uyguladığımız bir şey, atalar kültü. O da ölmüş ataya saygı. Yani ne yapıyor? Atasının arkasından kötü konuşmuyor, onu ziyaret ediyor mezarını, dua ediyor onun için. Yani bizim şu anda aslında yaptığımız şey. Şimdi bu gök tanrının içerisindeki en yaygın inanış şamanizm diye geçer. Şamanizm ise büyücülüktür. Şimdi bu büyücülük dediğimiz şey, yani çok doğru olmuyor büyücülük açıklaması aslında. Evrende iki tane gücün olduğuna, iyi güç ve kötü güç, bunların birbiriyle mücadele ettiğine inanıyorlar. O yüzden genelde bu inanışın din adamları olan şaman, kan, baksı dediğimiz arkadaşlar ne yapıyor? Ya da taşı denen kutsal taşla ona bazı işte bitkileri de kullanarak iyiliği hapsediyor ve kişilerin yanına taşımasını sağlayarak iyiliği yanlarını tutma düşüncesini ön plana çıkartıyor. Şimdi Orta Asya kültür medeniyetinde dinle alakalı gelen sorulardan ilki hangi dine inandılar ya, ikincisi ise terimler. Şimdi o yüzden terimleri mutlaka bilmeniz lazım. Klasik bir hikaye üzerinden ilerleyelim. İşte Göktürk Devleti bir arkadaşımız savaş meydanında öldü. Şimdi öldükten sonra ilk önce ne yapıyoruz? Yu. Yu nedir? Cenaze töreni. Şimdi cenaze töreni düzenledik. Biz biliyorsunuz Türkler ölümde, doğumda, sünnette her yerde yemek yemeyi severiz ya. O yüzden hemen cenaze töreninde yu aşı denen cenaze yemeği dağıtılıyor. Buna helvasını karmak dersin, cantık ayran dersin, ne dersen de. Arkasından bu arkadaşı mumyalıyorlar. Şimdi dikkat et söylediğime, mumyalıyorlar. Neden? Çünkü ölümden sonra yaşam var, bedenin bozulmaması lazım düşüncesindeler. Şimdi mumyaladığı adamı ne yapıyor? Kurgan denen mezara koyuyor. Ama eşyalarıyla işte bir yere bedeni, ikinci kutucuğa eşyaları, üçüncü kutucuğa atı falan ki atını da öldürüp koyuyor. Sonra kapatıyor üstünü ama dümdüz. Bombelik yok yani bizdeki mezar kültüründe olduğu gibi. Arkasından üzerlerine balbal denen mezar taşı koyuyor. Nedir bu balbal? Şöyle küçük insan şeklinde heykeller. Hikaye de şu. Savaş meydanında ne kadar insan öldürürsen o öldürdüğün insanların hepsi öteki dünyada senin hizmetkarın oluyor. Ne yapıyor? O balballar o adamın ruhunu hapsediyor. Öteki dünyada hizmetkarlık yapma şansına erişiyor sana. Şimdi o yüzden ne oldu?
Balbal'la birlikte mezar taşı kültürünün yanında bir de heykelcilik de ortaya çıktı. Şimdi tabii bu sırada ağlıyoruz cenaze töreninde. Vay babam bu adam niye gitti diye. O yüzden sagu denen ağıt yapılıyor. Sonra adamın dünyalık işi bitiyor. Şimdi öteki dünyada ne olacak? Eğer adam iyi yaşadıysa uçma denen cennete gidecek. Ama kötü yaşadıysa Tamu adı verilen cehenneme gidecek. Ve bu arkadaşların bu inanış şekillerine de kült demek denecek. Kült dediğimiz inanç demek. Ve en büyük kutsal taşlarına da Bengü taş adını verecekler. Şimdi şey soruluyor bize. Hangileri ahiret inancının göstergesidir diye soruluyor. Dedim ya hani terimler soruluyor diye. Şimdi eğer mumyalama görüyorsan, kurgan görüyorsan, balbal görüyorsan, uçma ve tamu görüyorsan o zaman bu demektir ki bunlarda ahiret inancı var. Bunlar en önemli özellikleri. Şimdi geldim devamına. Türklerde hikaye yazı dili edebiyatta şöyle ilerliyor. İlk önce yazı yok biliyorsunuz uzun müddet. Onun için sözlü edebiyat var. Sözlü edebiyatta da hani klasik örnekler var ya, sav, sagu, destan. Biz daha çok destanlar üzerinden gideceğiz. Mesela ne var? İşte İskitlerin Alper Tunga destanı var ve Şu destanı var. Bunlar önemli. Sonra Asyahun'a bakıyorsunuz. Asyahun'un en önemli destanı Oğuz Kağan destanı. Metehan'ın hayatını anlatıyor. Sonra Göktürklere bakıyorsunuz. Orada Ergenekon ve Bozkurt destanları var. Sonra Uygurlara baktığımızda da orada da Göç ve Türeyiş destanlarını görüyoruz biz. Şimdi bunun dışında Oğuzlar hatırlarsanız Kıpçaklarla mücadele ediyordu. O yüzden Dede Korkut hikayeleri var. Ama yabancıların destanlarında da adımız geçiyor. Mesela Ruslar Kıpçaklarla savaşıyor. Igor destanında Kıpçaklarla olan mücadelesini anlatıyor. Mesela Atilla Almanlarla savaşıyor. Nibelungen destanında Atilla'nın yaşadıklarını, yaptıklarını anlatıyorlar. Şimdi sonra ne oluyor? Sonra 2. Göktürk ilk kez Türkler alfabe kullanmaya karar veriyor. Şimdi o yüzden bakıyorsun şöyle başlamış hikaye. Türkler ilk olarak Göktürk Orhun alfabesini ortaya çıkarmış. Sonra Uygur Devleti Uygur alfabesini ortaya çıkarmış. Ama Orta Asya'da İpek Yolu çevresinde yaşayan bir topluluk var, Soğut. Soğutlar çok etkiliyor Türkleri. Soğutların alfabesini kullanıyorlar ticaretin etkisiyle. Ama Ruslardan da etkilenip Kiril alfabesini kullanmışlar. Kiril Rus alfabesi. Sonra Müslüman olup Arap alfabesini kullanmışlar. Sonra Latin alfabesini kullanmışlar. Ama bu yeterli değil. Şimdi bu milli eğitimi verdiği sıra. Hani Türkler ama her gittiği yerde bir mutlaka irtibatta bulunduğu için farklı toplumlarla farklı şeyleri de kullanmış alfabeleri. Mesela Orta Asya'da en çok şey yaptığımız, ilişkide bulunduğumuz devlet Çin. Otomatikman ne yapacağız? Çin alfabesini ve Manihey alfabesini öğreneceğiz. Ha, diğer taraftan Hindistan, otomatikman Brahmi'yi öğreniyoruz. Brahmi diğer adıyla Sanskritçe diye geçiyor. Testlerde bu ismiyle gelir. Sonra İran'a doğru yürüyoruz. Otomatikman Fars alfabesi.
Sonra Arabistan Yarımadası'na doğru gittiğimizde Yahudilerden İbrani alfabesi, Anadolu'ya doğru yaklaştığımızda ise Mardin çevresinde, Urfa çevresinde yaşayan Süryani alfabesini öğreniyoruz. Yani aslında nereye gitsek onlarla mutlaka bir etkileşim içerisine girip mutlaka bir alfabe öğrenmişiz. Fakat bunlar içerisinde bize soru olarak ne gelir? Göktürk ve Uygur. Neden? Şöyle soruluyor genelde. Kendine özgü alfabesi olan devletler diye soruluyor. O yüzden Türklerde iki tane kendine özgü alfabe var. Göktürk ve Uygur alfabeleri, onları bilmen lazım. Şimdi hazır yazıyı kullanmaya başladık. Ne yapacağız o zaman? Hadi yazılı eser verelim kafasına gireceğiz. Şimdi en önemlisi Orhun. İlk yazılı eserdir. İşte Moğolistan tarafında bulunmuş. Üç tarafı Göktürkçe, bir tarafı Çince. Çince de yazmış adamlar. Biliyoruz lan bunu demişler, yani ispat etmişler. Üç önemli adam adına dikmişler. Bilge Kağan, Kültigin, Tonyukuk adına. Milattan sonra 7. yüzyılın sonu 8. yüzyılın başına ait bu kitabeler. Bakıyorsun siyasi tarihi anlatmışlar. İlk siyasetname özelliği var. Ama aynı zamanda şeyi anlatmış işte mesela halkımı şey diyor Bilge Kağan anıtında, ben diyor evi olmayana ev verdim, kıyafeti olmayana kıyafet verdim diyor. Yani halkına yardım ettiği vurgusu var. O yüzden sosyal devlet anlayışı vurgusu çok fazla yoğun. Bir de şeyi çok soruyorlar bize. Şeyi okuyan kişiyi çok soruyorlar. Wilhelm Thomsen tarafından okunduğunu da bilmen lazım. Bu da bonus bilgi. Bu sırada Bilge Kağan'ın ve Kültigin anıtını yazan Yollu Tigin. Bu Yollu Tigin ilk edebiyatçı. Tonyukuk ise kendi kitabesini kendisi yazmış ve Türk tarihini anlatmış, ilk tarihçi olarak geçiyor. Şimdi Orhun'dan sonra ikinci gördüğümüz yazıt Yenisey yazıtları. Kırgızlara ait. Şimdi normalde tarihsel olarak bak milattan sonra 5. 6. yüzyıl daha erken ama biz buna ilk diyemiyoruz. Zarar görmüş olduğundan ve balballara yazılmış olduğundan. O yüzden biz bununla ilgili ne bileceğiz? Kırgızlara ait olduğunu bilmemiz yeterli. Gerisinde çok önemi yok aslında. Sonra Uygurlar tabii onlar coşmuş. Hani bir Uygur alfabesi, aa neden bunu da yazmıyoruz, bunu da yazmıyoruz derken zaten ilk kütüphaneyi kuran devlet Türk, Uygurlar, Türkler içerisinde. Şimdi bakıyoruz Karabalasagun, sonra Sine Uşi, Moyen Çur ve Taryat tarihte en çok soru gelen kitabeleri. Bunun dışında Altın Yaruk, Sekiz Yükmet, Irk Bitik, Bugut gibi kitabeler de yazmış ama onlar ise daha çok edebiyatta geliyor. O yüzden onları çok fazla vurgulamıyorum. Geldim sona. Şimdi son olarak bilim sanata baktığımızda şunu görüyoruz. Türklerde bilim sanat adına 3 hareket var. 1. Mumyalama. Ne yapıyor? Tıp, anatomi, kimya, eczacılığı öğretiyor. 2. 12 hayvanlı Türk takvimi en önemlisi astronomiyi doğuruyor. Şimdi astronomi için 4 önemli bilgi lazım. Hatırla, daha önce konuştuk. Matematik, geometri, coğrafya, fizik. O yüzden ne demek? Türklerin bu bilimlerle alakalı kısmen de olsa bir şeyler öğrendiğini gösteriyor. Bir de son olarak sağlık alanında Uygurların çiçek aşısını bulduğunu görüyoruz. Bunlar bilim adına en önemli üç iş. Şimdi sanata bakıyorsun. Göçebe hayatta klasik hafif sanat var. Taşınabilir. Nasıl? İşte dokumacılık, altın maden işlemeciliği, oymacılık, kakmacılık, dericilik ve benzeri. Şimdi Uygurlar ne yapıyor? Yerleşik hayata geçiyor. Yani şimdi artık yerleşik hayat sanatı başladı. Mesela en önemli örnek mimari eser. Şimdi mimari eser dışında mesela Çin'den öğrendikleri minyatür, çinicilik, fresk denen duvar resimleri, ebru sanatları, vitray denen bu cam boyama sanatları, ciltçilik yani kitap yapma falan derken bunlar baya baya böyle sanatta çok farklı alanlarda ilerliyorlar. Ama mimaride çok güzel bir örnek veriyorlar. Onu bilmeniz lazım. O da stupa denen kubbeli tapınak. Bu tapınakta ilk kez Türk üçgeni olarak bilinen bir sağlamlık mekanizması kullanmışlar. Hatta çadırdan örnek alarak kullanmışlar. O yüzden de Türk üçgenini dünya mimarisine de hediye etmiş oluyorlar. Diğer taraftan çok müzikle ilgililer. Çok farklı böyle sanat için enstrüman kullanmışlar. Mesela bakıyorsun müzik aletlerine, kopuz var, üç telli saz, çevgan var, çıngıraklı asa, obua var, üflemeli, sonra kudüm, dombra, sonra timpani, köpürge, bunların hepsi vurmalı çalgı. Kitara ise Türk kanunu diye geçiyor. Baya baya bu işe merak salmışlar ve uğraşmışlar yani. O yüzden biz müzikte de bayağı etkin olduğunu görüyoruz Türklerin. Şimdi kültür medeniyet bu kadar. Artık Orta Asya Türk devletlerini ya da ilk ve orta çağlarda Türk dünyası denen ünitenin sorularını çözebilirsiniz. Hatta hemen dinledikten sonra çözerseniz çok faydalı olacağına inanıyorum. Bundan sonra da yeni üniteme geçeceğim bundan sonraki video ile birlikte. O yüzden bugünlük bu kadar diyorum ve videomu bitiriyorum.